Ama her neyse, o gün bugün. Arkadaşlar merhaba. Beni tanımayanlar için kanalıma göz atabilirsiniz kısacası. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iade etmem gereken bir kargo var. Aslında dün vlog çektim. Sabahtan akşama kadar tamamen bir 10 saatlik bir çalışmam vardı. Ama onu vloglamaya editlemeye vaktim olmadığı için bugüne kaldı. Bugün de ilk kargomu iade edeceğim. Oradan da muhtemelen böyle güzel beğendiğim bir kafe var. Orada oturup biraz matematik çözeceğim. Makyajımı yaptım. Tamamen kayda çekmek isterdim fakat maalesef vaktim yoktu. Hazırlanmam gerek. Hemen hazırlanıp çıkmam lazım. Çok az vaktim var. Çok da akşama kalmak istemiyorum ben. Makyajımı da tamamladım. Bu arada unutmadan yeni bir kitap aldım. Yani daha doğrusu deneme. Şu şekilde onlu deneme. Fasikül şeklinde. Hatta aldığım zaman yorumlara baktım. Çoğu kişi şey yazmış, hani bize renksiz baskı gönderildi diye. Ben hiçbir şekilde renkli veya renksiz benim için fark etmezdi. Önemli olan soruların kalitesi zaten. Ama bana renkli göndermişler. Şöyle renkli. <clears throat> Genel yetenek ve genel kültür ikisi de var. Zorluk derecesi falan yazmıyor ama Pegem Akademi bu muhtemelen zorluk derecesi orta seviye falan olması gerekiyor. O şekilde. Sizler ne durumdasınız? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sakın benden makyaj videosu istemeyin. Çünkü ben öyle mükemmel makyaj yapan biri değilim. Highlighter'ın güzelliğine bakın. Burada ben bu highlighter fırçasını kullanmayı bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Elimle sürsem daha iyi. Ben elimle sürmeyi seviyorum. Bam diye kaldı orada. Bu şekilde ben hazırım. Kısa yola gireceğim diye girdiğim yola 15 dakika fazla yürüdüm. Arkadaşlar geldim kafeye. Sonunda kargoyu verebildim. Bir de o kadar çok kargoyu aradım ki 4 yıldır Erzincan'da okuyorum. Yemin ederim Aras Kargo'nun yerini bilmiyordum. Arkadaşım tarif etti bana. Oradan gittim, yanlış çıktı. Belki de ben yanlış gitmişimdir, bilmiyorum. Karşıma Allah'tan bir teyze çıktı. Ona sordum. O şekilde verdim geldim. Biraz matematik çalışacağım.
Bir şey olmaz. Teşekkür ederim.